I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Başak. Bugün yepyeni bir mükemmel genetik özellikleri challenge bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi şu an Milena'mız, Medusa demeyeceğim bu sefer çocuğuma. Milena'mız bilgisayar başında duruyor. Normalde ben zaman ilerlesin diye yani Milena büyüyene kadar biraz arka planda oynuyordum. Bu sırada neler oldu onu anlatayım. Clara öldü. Ekrana görüntü koyarım hatta. Çünkü Clara'nın hayaleti Becca'nın dükkanına geldi. Oradan bir şeyler satın aldı. Sonra Milena annesine yardım etti falan filan. Bu arada Becca'nın saçlarını değiştirdim. Tipini değiştirdim biraz. Daha böyle anne gibi artık geldi. Yani çok güzel bir kadın. Hani anne gibi diyorum. Anne gibi kötü bir şeymiş gibi de. Aşırı güzel bir kadın. Çok beğeniyorum ben Becca'yı. Neyse. Sonra bugün karlı bir gün. Normalde ben pazartesiden başlarım diye düşünüyordum. Sonra kuzey ile güney geldi. Sonra bir baktım. Stormy de geldi çocuğumuz. Bunlar ne yapıyor bunlar? Sen bırak bakayım şunlara bak. Ana gel bakayım bunlar. Cilveleşiyor mu? Kaçtı. Biz görünce kaçtı. Milana koş bakayım. Güney. Ne yapıyor Güney? Flört edelim bakalım ne yapacak. Güney bizden kaçıyor. Et bakalım flört. Dur dur boş ver.
Arki.
Merhaba.
Zorb. Famaya.
Dur. Neler olacak? Ana.
Way bow.
Selam. Ne o da mı flörtleşiyor? Allah bir şey olmadı. Fotoğraf çekelim diye gelmiştim ihanet varsa. Ne oluyor be?
Me ploy your bands. Arusiz all nably Ginzo.
Ah.
Öp bakayım. Güney ne olacak?
Yimbara.
Ana! Bu ne be? <laughs> Saçma sapan bir dörtlü. Bizim kardeşimizle Güney'in ne alakası var? Tövbe tövbe. Dur fotoğraf çekeyim. Evet.
Farsip.
İtti bize. Niye böyle yapıyorsun?
Oh, Iklavo.
Utandı.
Gilanush.
Sen bekar mısın?
Kana.
Bekardın yani. Bir günde mi sevgili yaptın?
Peppa Moy Zerxel?
Shupar.
Philpin. Nibara Watanini.
Neebs. Alcha.
Birisine bakıyorum mu?
Sharp.
Ne? Söylemedi. Ne oluyor be? Seni de kim arıyor?
Spina. Funub Sub.
Kapattı biz bakana kadar.
Shopa?
Üf, oyunda kasıyor.
China.
Lan! Ne oluyor? <laughs> Sen buna niye yürüyorsun?
Naba Bonsa.
Bu kızıyor. Abi nasıl saçma bir dörtlü bu? Dur bakalım biz kardeşimize, bunun adı neydi? Stormy'ye. Bekar mısın diye sorabilir miyiz? Onu da soramıyoruz.
Huevo.
Munyab.
Bunların arası bozuluyor. Sizin aranızda bir şey mi var?
Queen.
Git açıl bakalım. Ne diyecek? Kuzeye, ay güneye. Kız da brownie yiyordu.
Whitney Axum.
Sen niye buna yürüyorsun? Bu da seviniyor.
Webzaya.
Ne kadar saçma bir dörtlü. Hepimiz kardeş. Niye herkes birbirinin şeyini yürüyor? Güney buraya geldi. Ay bu annesi Güney terk etmiş ortamı. Bunların arasında bir şey mi var?
Skabau Schnurs.
Ben bunların arasında ilişki durumuna bakabiliyor muyum ya?
Oh, Iklavo.
Stormy'yi bizim eve eklesem, sonra yollasam neler olacak bakalım. Stormy, annen çağırır. Stormy bizim eve taşınır mısın de. Diyemiyorum ama direkt hileyle ekliyorum arkadaşlar.
Mushka.
Ekledim. Hemen bakıyoruz. Allah heyecanlandım. Şimdi bu romantik ilişkilerine bakalım. Yu, bu ne? Bu hata herhalde. Bu ne? Sevgilisiymiş. Siz sevgili misiniz?
Yathruya Vobay.
Bu kızı da boşuna eve aldık. Evden yollamamız gerek.
Yersha.
Ben şu ayarlardan şu kızı yollayayım da. Bu bizim kardeşimiz de sevgiliymiş. Şerefsize bak, birisiyle görüşüyor musun diyorum. Birisine bakıyorum falan diyor. Sevgili izlemiyor. Stormy de kuzeye yürüyor. Ne yapacağım ben anlamadım. Biz en iyisi diyelim güneye biz sadece arkadaş kalalım. Kuzey seninle aramızda bir şeyler olsun yani. Kuzey daha iyi bir çocuk. Bu da kuzeye yürüyor. Hiçbir şey anlamadım gerçekten. Çok saçma bir ilişkimiz var hepsiyle. Evet, biz kızımızı yollayak. Gene olduğu yere. Okey, bye bye. Siz de büyüdünüz mü yavrularım benim? Evet, geri dönelim. Yani kuzey mi güney mi? Zaten güneye ısınmamıştınız. O da bizim kardeşimize yürüyormuş yani. Hani ne yapabiliriz? Mecbur kuzeyle şansımızı deneyeceğim. Evet arkadaşlar, geri döndük. Stormy'yi beklenen yerine olduk. Oh, benim favori çocuğum gelmiş. Hoş geldin anneciğim. Gel içeri, ablanı çağır. Eve gel ablacığım de. Şimdi kuzeye dert yanalım. Bunun ne oldu ki? He, deprem oluyor bir evde.
Moi Zerxel?
Ondan. Ay, kızımız ne halde? Mutsuz.
Luffy Yas.
Bro'ymuş. Ne haber bro? Depresif bir şaka yapalım. Çünkü depresyondayız. Ah benim sivilceli çocuğum. Sen de bizden hoşlanıyordun. Hassas da şimdi. Eğlencemiz düştü. Hadi espri yapalım. Kariyerini soralım. Ha, bu niye utandı? Bir de ben bu evden taşınmak istiyorum. Apartman hayatından biraz sıkıldım. Konuşuyorlar. Başka ne diyelim?
Oh, ho, ho, ho.
Benchwe Kabaya?
Ay bizim kızımız kokuyor ya. Aman tamam tamam, birazdan şey yaparız. Gel kız yıkan şurada. Hatta bubble bath yap da biraz mutluluğun da yükselsin. Burada da aile saadeti.
Wadisa.
Sen büyüdün mü be Mahmut'un çocuğu? Tipe bak ne kadar güzel. Kızımız bubble bath yapsın da.
Kuzey duruyor. Abi ben buraya... Lan ben buraya sehpayla koltuk koydum. Bunlar nereye gidiyor? Kim çalıyor bizim eşyalarımızı ya? Kuzey'e gidiyor, git. Koltuğumuzu çaldılar. Bunlar da ne bilmiyorum. Kalsın da. Abi koltuk sehpa koyuyorum gidiyor. Saçmalık olur mu böyle? Geçen bölüm koltuk koydum daha ya. Kuzey sen git, biz seninle gene buluşuruz. Beka ne yapıyor? Evi temizliyor. Bu ne kız? Çöpe at şunu. Anasının kuzusu da bizi ziyarete gelmiş.
Ibo Manza Zimonis Arrow.
Kızımız da yıkansın. Eğlen. Aynen.
Bayumi.
Hem
Kiara.
fun'ın hem de temizliğin yükselmesi gerekmiyor mu? Anlamadım. Neyse. Bak bak dünürlerde çöp taşıyor. Bu dünür de üzgün. Neyin var ki? Melinda. Bizimki geldi, onu da buraya topladı. Atıyor. Değişik bir kadın. Ama playful şu an ama fanı düşük. Böyle saçmalık olur mu? Dur bakalım Medusa'nın hayatını soralım biraz. Gelecek planlarını soralım. Mesleğini soralım. Tamam kalk işi artık. Yeter bu kadar yıkanmak. Aynen. Bu kız ölmek üzere gene. Bütün çiçekleri bok gibi. Medusa'nın hayatınla ilgili bir şey öğrenebildin mi? Ya. Oh oh. Belalı kıyafetlerimizi de giydik. Elini de yıkıyor prenses. Seni yarın Kuzey'le aranı yapacağım. Bekle. <clears throat> Sesim gidiyor. Bak Kuzey iyi insan. Kuzey işko. Dur dur filmi Kuzey'le izleyelim hatta. Kimi arayacaksın lan sen? Kimseyi arama. Yemek yerken Movie with komedi yok mu ya? Ha, kayıp köpek bir şey bir şey onu izleyelim. Diğer kardeşin de buralarda bir yerde galiba. Nerede ki Ovun? İsmi çıktı ama göremedik. Neyse. Bu niye utandı? Biri bunu iş yaparken mi gördü acaba? Film izliyoruz. Fanımız artmıyor mu? Artıyor. Köpiş. Bu filmi hiç izlememiştim. Kedi geldi. Kedi carladı. Köpek. Köpek kediyi koştururken kaybolacak. Aa. Evet. Koş koş. Koş kedişko. <laughs> Çok eğlendi kızımız. Ay bizi arıyor. Birisi bizi arıyor. Kim arıyor? Bu kadın da arıyorlar. Kaçırıyor aradıklarını. Firavun'un kedisi miymiş? Köpeğe ne yapıyorlar? Ay köpek Mısır'a gitti. <laughs> Müziğe bakın. Dım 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 dım. Neyse tamam, bu hikaye bu kadar yeterli. Kuzey nerede ya?
Bu niye ağlıyorsun? Utandığın için mi ağlıyorsun? Salak mısın? Gel Kuzey'i çağır. Kuzey'le. Dur şimdi. İkisini de çağırıyorum. Güney sadece arkadaş kalalım diyelim. Aslında Güney'in de suçu yok yani. Sevgili olmak istedik. Hayır dedi. Öpüşmek istedik, öpüştü. Biraz şerefsiz biri galiba. Tamam, film izlemen yeter bu kadar. Dediğim insanları ara. Bu da niye utandı? Yeter be, ağlayıp duruyor. Siliyorum. Heh. Heh, Güney, Kuzey, Güney. Güney. Mean. Yok. Nasıl sadece arkadaş kalabiliriz diyelim. Ask to be just friends. Sadece arkadaş olabilir miyiz Güney? Çünkü ben Kuzey'den hoşlanmaya başladım. O da bizden hoşlanıyor.
Tenova.
Hey!
Sarıldık. Otur. Hadi. Oturuşa bak.
Zens.
Huh?
Sadece arkadaş kalabilir miyiz?
Oh, Hachibi.
Bebene.
Okey. Bye bye. Şimdi flörtöz bir şaka yapalım Kuzey'e. <laughs> Sen niye gülüyorsun oğlum? Sana yapmadım. Aa, Kuzey direkt şey yaptı. Hani reddetmedi. Bekar mısın? Beka sen şu oğlanı artık evine git de.
Kibaya.
Yürü evine git de. Hadi. Biz Kuzey'le aramızı yapmaya çalışıyoruz. Bekarmış.
Malbs.
Riskli bir soru soralım.
Anna.
Abi gitsene evden. Bak gidiyor. Riskli bir soru soralım. Ondan sonra sen aç mısın?
Bleepokana?
Burada kaldı bu. Çok değilsin.
Ninoba?
Bak bak Beka da beğendi damadı. Oturdu yanına.
Go.
Uh-huh.
Eyvah.
CB Kiniku. Swarspa.
Utandık mı?
Camus Trip.
Flört edelim.
Shufflet. Balafoy.
Kızım sen de sus bir Beka ya. Gençleri rahat bırak.
Isha.
Uykusu geliyor kızın. Hediye verelim. Şu taşı verelim. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama.
Trip.
Uykumuz da geldi.
Weibo.
Üf.
Munya.
Sizi sevgili yapmak istiyordum ben. Ne var şimdi? Ondan hediye veremiyor musun? Gel bir daha vermeyi dene. Ya bizi düşünüyor hep. Öf çok tatlı. Yanlış insanı tercih etmişiz.
Huh?
Hediye verdik.
Oh, fire.
Hadi. Aç.
Meshka.
Aramız nasıl oldu?
<laughs>
Hoşuna gitti. Flört et. Oho! Bir daha flört edelim. Ondan sonra ellerini öpelim.
Oh.
İyi, Kuzey tavlandı. Bakın Güney hiç tavlanmamıştı bile. Tamam. Kuzey'leyiz arkadaşlar. Yani Kuzey istemiyorsanız söyleyin ama ben Kuzey'i sevdim. El ayağı düzgün bir çocuk, iyi bir çocuk. Baştan beri hep bizi düşünüyordu. Kardeşini yürümemize rağmen. Gerçi o kardeş de bizim kardeşimizi yürümüş ama neyse. Seksi poz falan, hadi bir şeyler yap.
Yibs, Saquinario.
Bak bak hareketlere bak. Beka ne yapıyor? Uyumuş. Uyu kızım sen. Bu da bize yürüyor. Sizin fotoğrafınız yok. Fotoğraf çekilelim. Take photo bit. Kuzey.
Cleva?
Fotoğraf.
Oh.
Anji.
Anci. Ay çok uykumuz geldi ama. Kahve makinesi var mı acaba evde? Kuzey biraz sivilceli ama ergenlik geçer yani. Hallederiz. Yüz bakımı yaparız, hiçbir şey olmaz. Bizimkiler very flört oldu ama kız açlıktan ölecek.
Og.
Ellerini öpelim. Sonra hemen... Ay, kahve makinesi de yokmuş. Yemek ye, bir şey ye. Açlıktan ölüyorsun çünkü. Sonra uğraşıyorum seninle. Numaraları değiştirelim. Kahve istiyorum. Nasıl kahve makinesi olmaz? Acaba sizin evde kahve makinesi var mı? Sizin eve mi gitsek? Numaraları değiştiriyoruz. Tatlışlar. Siz çok tatlısınız. Bir de şey demiştiniz arkadaşlar, hani Milena tek bir kişiyle evlensin, ondan çocuk yapsın. Ben de öyle düşünüyorum. Kuzey'le evlendiririz. Sonsuza kadar devam ederler. Normalde Güney'di planım yani. İki sevgili bir düşünmedim ama Güney biraz şerefsiz çıktı. Yanlış kişiye seçmişim. Ama şu an iyi gidiyorlar. Yani bitirmeyi düşünmem ilişkilerini, bir şey olmazsa. Allah korusun bir ölmezse falan. Ya nasıl bir cilve yaşıyor? Diğeri hiç böyle değildi. Hadi. Yemek yerken gül veremez. Konuşuyorlar.
Sherpa?
<gasps> First kiss, first kiss, first kiss.
Shibo. Sonoy. Samay.
Ne? Çok uykumuz var. Ama niye enerjik? Sosyalleştiğimiz için. Wow. Hadi tam yemek ye. Çocuk senin yemek yemeni bekliyor. Heh, bitti enerjisi. Havada soğudu mu, üstünü değiştirdi. Ha gidiyor. İyi tamam, sen de git o zaman. Yani biz de bunu kapatalım. Kızımın durumu ne? Şey, bunun fanı gidiyor. Vallahi ben bunu hileye yükselteceğim. Yeter be. Film izlediği o cilveye işte hala fanı yükselmedi. Git uyu. Aynen git uyu. Sen isteklerin ne durumda? Sen resim yap, sonra sen de uyu. Bu arada Becca'nın kıyafetlerini değiştirdim. Şu halini çok beğendim. Yani çok çok güzel oldu bence. Çok güzel bir kadın zaten. Kendim yaptım diye diyemiyorum. Diyemedim zaten, demiyorum da. Sen bunu yap, sonra sen de uyu. Hadi. Bir resim yap, uyu. Hadi direkt uyudu. Uyu, okey. Biraz zaman hızlı geçsin de okula gitsin kızımız. Günaydın prenseslerimiz aynı anda uyandı. İsteklerine bakalım. Kızımız önce çiş yapsın. İlk bir çişini yap. Sonra bir dişini fırçala. Bakalım başka. Sonra bir yemek ye. Burada yemek vardır. Beka ne yapıyor? Beka da yemek yiyor. Yemeğini ye aşkım sen de. Zaten kızımız okula gider de ödev ödev yapmadık biz koca aramaktan. Fırçala dişini görsünler. Ha? Bak gıcı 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 diye sorarsanız diş fırçalama efekti verdim size. Evet, dişini fırçaladı. Bakın çok çok şu an çok gurur duyuyor kendiyle, dişleri parlak olduğu için. Yemek yesin, sonra zaten okula gider. 52 dakikası kalmış. Kızım sen de bunları böyle buraya koyma. Anne olacaksın bir de yani. Yıka. Bak şurada da var. Bunu da yıka. Bir de niye burada yıkıyorsun? Ay buradaki ocak da yok. Ne bu be? Herkes, oha burası da bir saniye. Bizim niye her şeyimizi çalıyorlar? İki tane tezgahımız yok. Ay böyle saçmalık mı olur? Evet. Geldik geldik. Evimizi tamir ettik geldik yani. Bu evden taşınacağım gelecek bölümde. Zaten gelecek bölümde başka planlarımız olabilir. <laughs> Evet. Kızımız yemeğini yesin, okuluna gitsin. Biz de iş yerine gidelim. Yapacak bir şeyimiz yok kızımız dönene kadar.
O okulda çalışsın güzel güzel. Okusun, öğrensin. Biz de gidelim iş yerimize, biraz orayı gösterelim size. Kim var burada? Ah kaçtı. Kuzey manitamıza sabah selam diyecektim. Çişini yap aşkım, iş yerine gidelim. Yay! İş yerine geldik. Sen kimsin çocuğum? Kati ABD Alkader. <laughs> Nasıl bir isim bu be? Neyse biz iş yerini açalım. Open for business. Bakın iş yerine böyle şeyler koydum. Bunları vermişler bize. Başardık bir şeyler diye. Hala aynı resim yani, bir şey yok. Sen burada da müşteriler gelene kadar bir resim yap. Klasik, large bir klasik resim yap. Böyle iş yerimiz. Güzel bence. Resim satıyoruz. Hala resim sergisi yapıyoruz. Satıyoruz. Fabrikadan halka direkt satış. Buzlar baksanıza ne güzel böyle cam buz olması falan. Ya Seasons Sims'te çok önemli bir paket bence. Ne kadar hani dünya gelmemiş olsa da almayı düşünüyorsanız kesin alın derim. Keşke dünya da gelseydi. Çok daha güzel olurdu. Ama yine de çok oyunun işleyişini, yani inandırıcılığını çok arttırıyor. Güzel bir resim yaptı kızımız hemen 5 dakikada şipşak. İşte gerçek bir ressam olmak, sanatçı olmak bunu gerektirir. Bunlar da bakıyor. Hadi resim yaptıktan sonra biz yardım edelim bari satmaya. Çok üşüyoruz. Aa burada şey yok, ısıtıcı yok. Hemen koyalım. Ölmesin kızımız buralarda. Adam adam resim satacağız adam. Hadi bak kız gelene kadar okuldan bir tane satalım bari, sonra eve gideceğiz. Azıcık bir karımız olsun. Şu grup konuşmaları işimizi yavaşlatıyor. Hadi adamım, hadi beyefendi, al şu resmi, al şu resmi. Alalım, alalım, resim alalım. Bizden resim al. Ölü Clara bile geldi buradan aldı. Aa, ne oldu? Seviye atladık. Ne oldu? Hayır, şey olduk. Çok süper iyi olduk. Kızımız çok acıktı. Tamam biz bu resmi satalım. Of, ünlülüğe bakarken adamı kaçırdık. Neyse tamam, kapatıyoruz bugün dükkanı. Zararına. Vallahi zararına. Neyse şunu satalım bari de ünlülüğümüz artsın biraz. Yay geldik. Aha evet kızımız dur şimdi. Annesi burada yemek yerken. Ye kızım sen yemeğini hemen. Hemen bir yemek ye. Oyun bir kastı gibi. Oo faturamız da var. Lan! Kira 1200 milyon. Yuh! Taşınacağım ben buradan. Bana ne be, manyak mıyım neyim? 1200 milyon eder mi burası? Kızım senin isteklerin iyi durumda. Gel. Gel manitanla manitalaşalım. Flörtleşelim. Ben senden hoşlanıyorum. Kuzey diyecektim. Kuzey gitti. Neyse peşinden gitti. Dışarı gitti galiba. Kuzey. I love you Kuzey. I love you baby. Yürüyüşe bak ya. Kuzey ya buradaymış.
Cool.
Merhaba.
No.
Çok hızlı ilerliyoruz biliyorum. Selam aşkım. Selam. Senden hoşlanıyorum aşkım. Bekar mısın aşkım? Bana... Niye sorular değişti? Bekar mısın? Bana bakar mısın? Hadi bakalım. Bekarsın, bana da bakarsın. Ben sana bakarım. Tatlışkom. Öpücük yolla, dur. Buna ne oluyor? Clara. Tatlı bir insansın sen. Öpücük de yolladık. Tamam artık. First kiss. First kiss. First kiss. Dın dın dın. Evet, apartman boşluğunda first kiss. Yani fotoğrafı da çekelim buradan. Ablasına bak kardeşini al, abisine bak kardeşini al bölümü oldu şu an. Sözlenelim. <laughs> Sözleneceğiz.
Oha! Ya inanamıyorum, sözlendik. Tipe bakın, yüzük takmaya bakın. Sen de bize tak söz yüzüğü. Aa, biz mi adama taktık? Ne kadar saçma. Nereye gidiyorsunuz aşkolar? Mesela yapmaya. Nerede yapacağız? Bir saniye, çocuğum nerede benim? Burada. Nereye gidiyoruz? Aa, gençler çılgın. Nereye gidiyoruz? Karşıdan karşıya da geçiyoruz. Bunun için de mi yapacaksınız? Gençlik, çılgınlık başka bir şey herhalde. Bakın bakın hareketlere bakın. Atla.
Thanks.
Allah'ım. Tövbe estağfurullah. Tipe bakın. Tipe bakın. Tövbe estağfurullah. Dım dın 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 dın. Olmayacak mı burada? Oluyor. Maşallah maşallah. Kirpas içinde olacaksınız. Hijyen düşüyor mu? Düşüyor. Çok daha fazla düşmesi lazım yani hijyenini. Çöpte sevişiyorlar şu an. Aferin. Aferin çocuğum. Aynı annenden gördüğün gibi. Aferin. Ufu bitti, hadi bitsin. Bak burada fareler dolaşıyor. Allah'ım. Sıfır hijyen. Sıfır hijyen. <gasps> Kız uçtu. <laughs> Çok komik, bu ne? Çok komik Allah'ım. Kafaya bakın. Bu nasıl bir fotoğraf ya Rabbim. Ya sarıldı da tatlılar.
Talb.
İçinde çöp de varmış, onu da aldı. Muhteşem bir animasyonmuş bu. Evet arkadaşlar, Milena'mız sonunda gerçek aşkı bulduğuna göre ben de bu bölümü burada bitirme kararı aldım. Umarım Güney'i bırakıp Kuzey'le birlikte olma fikrini sevmişsinizdir. Benim hoşuma gitti. Bence tatlı bir çift oldular. Hatta ben bu çiftimizin çocuklarını görebilmek için Milena'nın büyüyeceği zamana kadar oyunun arka planında oynamayı düşünüyorum. Siz ne düşünürsünüz? Yani direkt Milena'nın doğum gününü yaparız. Ondan sonra çocuk yaparlar, evlenirler falan filan. Size de bu plan uyuyorsa lütfen bana yorumlarda yazın. Seriyle ilgili başka bir öneriniz varsa onu da yazabilirsiniz. Bir de yeni bir ev yapacağım. Nasıl bir ev olsun onu da söylerseniz çok sevinirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, gelecek videolardan haberdar olmak için abone olup zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Sizleri kanalımın Discord ve Instagram hesaplarınızı bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.